Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Türkçe'de konuları tek tek denemesini yapa yapa hallediyoruz. Sıra geldi eylem denemesine. Sadece eylemin olduğu bir deneme mi? Çılgın hocam çılgın. Gelsin hocam, sağlam bir deneme gelsin de görelim bakalım eylemde ne varmış ne yokmuş. Sağlam bir tekrar yapalım. Evet arkadaşlar, sorular geldi. Aşağıdaki cümlenin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Oba, soruya bak. Çatıdan geliyor, nokta atış. Çatı özelliği aranmayacak cümle isim cümlesidir. Yani yüklem bulmalı, yüklem isimse burada çatı özelliği aranmaz demelisiniz arkadaşlar. Hemen bakalım. Umutlu olabiliriz. Olabilmek eylem. Ne diyor? Yazanlarımız, yazarlarımızın bu konudaki tavrını görmezden gelenler çoğunlukta diyor. Çoğunluktaydı isim nihayetinde bu. Burada çatı özelliği aranmaz. Sormak, yatmak ve ne diyor? Çok değerli insanlarla tanışmış. Geçen hafta yapılan toplantıda tanışmış devrik cümle. Doğal olarak yüklemimiz o ve tabii ki fiil olduğu için çatı özelliği aranır. Hepsinde çatı özelliği varken iki numaranın yüklemi çoğunluktadır olacağı için, yani isim olacağı için çatı özelliği aranmaz. Çatı sadece eylemde aranır. Bir de bir. Geldik ikiye. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu tanımın dışında bir birleşik fiil vardır diyor. Bakalım. Birleşik eylemler isim soylu bir sözcük ile yardımcı eylem bir araya gelerek veya fiillerin anlamca kaynaşması sonucu oluşabilir diyor. Yani burada bir etmek, olmak, kılmak eylemeyi söylüyor. Bir de diyor anlamca kaynaşma, deyimlerle oluşabilir diyor. E bakalım bu tanımın dışında bir birleşik fiil var mı? Ne diyor? Yaşlı adama yardım etmesi, yardım etmek gibi mesela, ya da reddetmiş diyor, reddetmek gibi mesela, değil mi? Çalışabilirim var, dövmek denir var. Denirde herhangi bir birleşiklik söz konusu değil. Memnun olmak var, eyvallah. Şimdi muhabbet şu. Diyor ki isim soylu bir sözcükle mesela red. İsim soylu bir sözcük bu. Tamam hocam. Yardımcı eylemlerin bir araya gelmesiyle etmek. Tamam. Bir bunu söylüyor tanımda. Bir de diyor ki fiilin anlamca kaynaşması, yani deyim. Ne kalıyor geriye? Kurallı birleşik eylem kalıyor. Yani üç tane birleşik eylem var normalde. İkisini söyledim, diğerini bul diyor. Diğeri dediği kurallı. Yani yeterlik fiili, tezlik, yaklaşma, sürerlik falan. Ceyhan'da çalışabiliyorum ifadesi ebilmekten yeterlik fiilidir. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan'dır. Diğerlerine baktığımız zaman memnun olmak var. Deyimsel bir ifade anlamca kaynaşmış. Denir zaten birleşik değil. E, onun dışında reddetmek e tamamdır, yardımcı eylemle kurulan. Yukarı bakıyorum zaten yardım etmek falan var. Tamamdır. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olmalı. Geldik üçe arkadaşlar. Bu parça için hangisi söylenemez demiş. Birleşik yapılı fiil kullanılmıştır. Normalde sınavda olsaydım Edirne ile başlar tek tek giderdim. Burada bütün şıkları açıklayacağım için nereden başladığımın çok önemi yok. Arkadaşlar için unutulmayacak bir kişiydi. Kim onunla tanışsa yaptıklarının ödeyemeyeceğini söylerdi. Ödeyemeyeceğini, ödeyebileceğini. Ha, bu birleşik yapılı fiildir. Bu tamam. Edilgen çatılı fiil diyor arkadaşlar. Edilgen çatılı fiil demek hemen alttaki kabul edilir demek. Etmek, edilmek oldu bakın, dikkat. L N varsa edilmek, yapılmak gibi ona edilgen çatılı diyoruz. Tamam. Sözde özne kullanılmıştır diyor. Zaten edilgen çatılı fiil varsa orada sözde özne zaten mecbur vardır. Etken geçişli fiil vardır diyor.
Etken geçişli demek şu demek. Etken işi yapanın belli olduğu, yani geldi kim geldi o geldi falan gibi. Geçişli ise nesne alabilen. Bakalım nerede var? Söylerdi, o söylerdi, onu söylerdi. Evet, söylerdi ifadesine onu geliyor geçişli. Aynı zamanda iş yapan belli olduğu için etken. Ama üç farklı türde fiilimsi kullanılmıştır. Doğru cevabımız olacak. Bir bakalım yine de. Arkadaşlar için unutulmayacak, tamam, acak ecek sıfat fiil var, bir kişiydi. Kim onunla tanışsa yaptıklarını dık dık yine sıfat fiil. Ödeyemeyeceğini acak ecek sıfat fiil söylerdi. Fedakarlık adeta onun yapısı olmuştu. Yıllardır da öyle tanınırdı. Kişiliği tartışılmazdı. Ortaya koyduğu dık dık yine sıfat fiil. Her fikir kabul edilirdi. İsim fiil göremiyoruz. E, zarf fiil göremiyoruz. E tamamdır, her taraf sıfat fiil. üç fiilimsi de kullanılmamış. Doğru cevap üçte Edirne olacak. Geldik dördüncü soruya. Hangisinin yüklemi basit zamanlı türemiş yapılı ve eylemdir? Oba abi, iyi ki bu tekrar testini çözüyoruz. İyi ki bu full tekrar testi var. Yoksa inanılmaz bilgiler bunlar yani. Çılgın, çok iyi bir tekrar yapmış oluyoruz. Çok iyi bir tekrar. Şimdi diyor ki basit zamanlı, yani bir tane zaman eki olsun. The, the, your falan bir tane olsun diyor, tamam. Aynı zamanda yapım eki de alsın, türemiş olsun diyor. Bakalım. Çok önemlidir demiş ya da dur bakayım yukarılarda bir yerde mi var? Gelenek ve göreneklerin böyle sahip çıkılır bir tavırla geleceğe taşınması çok... Evet, burada herhangi bir e, yüklemde şey yok ya, eylem değil, basit ve türemiş yapılı diyor. Eylem değil. Çok önemlidir isim. Bir tamlama yani. Geldim Bursa'ya, kullanılırdı diyor. Kullanılırdı geniş zamanın hikayesidir. Yani basit zaman değil, birleşik zaman o. Anlatırmış, yine geniş zaman rivayeti geçtim. Çıkarabiliriz diyor. Yani çıkarabilir, evet güzel. Tamam, yani türemiş yapılı değil bu da. Yani basit zamanlı eyvallah, çıkarılabilir, çıkarabilir. Bir tane geniş zaman var ama ebilmekten birleşik yapılı. Türemiş yapılı değil. E o zaman haydi cevabımıza gidelim. Görüldü. Bir tane dı var. Görülen geçmiş zaman eki. Tamam. Basit zamanlı. Güzel. Türemiş mi peki? Evet. Görmekten görülmek arkadaşlar. Il, il, ul, ül. Bir tane yapım ekimiz var. O zaman türemiş. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Süper hocam. Harika gidiyoruz. Gel gidelim beşinci soruya. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinin yüklemi çekimli bir fiildir? Oba, hemen bakalım. Kazanıyorduk var, kaynağıdır, düşündürücüydü, değildir, yansımasıydı. Şimdi bütün eylemler çekimli fiil oluyor zaten. Yani kaynağıdır ifadesi bir kere şey değil, fiil değil. Düşündürücüydü fiil değil, değildir fiil değil, yansımasıydı fiil değil. Bir tane fiilimiz var, kazanıyorduk, o da çekimli zaten. Çekimli fiil demek aslında kip almış, kip eki almış fiil demek. Sonuçta emir kipinin bir eki olmadığı için bütün eylemler çekimli olacak illaki. Gel dese de çekimlidir, geldi dese de çekimlidir kısacası. Yani bizim fiil bulmamız burada yeterli olacaktı. Bir numara doğru cevabımız. Bu detaylar inanılmaz hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dönüşlülük eylemine yer verilmiştir diyor. Dönüşlülük eylemi derken oba kafalar yanıyor. Uyuma, uyuyorsun hocam, dalıyorsun. Dönüşlülük eyleminden kastımız şu. Mesela adam sevindi. Sevmekten sevinmek. Ne ekimiz var mı? Var. İşi yapan kim? Adam. Ha, o zaman sevinme eylemi kendisine döndü. Dönüşlülükten kastımız L ya da N eki olacak. İşi yapan belli olacak. Bütün mesele bu. Mesela zayıflamıştı. L ya da N eki yok. Geç. Gelmişti. Yok. Geç. Katıldı. Ha, Kırşehir'in Mucur ilçesindeki festivale yoğun talep üzerine katıldı. Katmaktan katılmak. Ha, L ekimiz var. Dönüşlülük zaten L ya da N ekini istiyor. L eki var. İşi yapan belli mi? O. Belli tabii ki, cümlede olmasa da gizli özne. Zaten iş yapanın belli olduğu özne nihayetinde. Sadece cümlede olmadığı için gizli diyoruz. Doğru cevap Ceyhan olacak. Mesela Ne olsun? Dizildi. Öğrenciler dizildi. Öğrenciler sıraya dizildi desem. Dizmekten dizilmek. Ha, L eki var. Akla edilgen ya da dönüşlü gelecek. İş yapan var mı? Var öğrenciler. E tamamdır o zaman. Diyoruz ki bu dönüşlü eylemdir. Tamam. Yani biz L ya da N arayacağız. Dönüşlülüğün N'si ve L'si burada var zaten. Doğal olarak ekleri unutma ihtimaliniz de yok. Tamam. L ya da N eki olacak. Eyvallah hocam. İşi yapan belli olacak. Ceyhan o zaman dönüşlü olacak. Getirdi de zaten L ya da N eki yok. Söyletmekten söyletilirdi. Birileri tarafından var değil mi? Aman dikkat, bu edilgen çatılı. Hadi devam edelim yedinci soruya. Bu parçada kaç adet ek eylem kullanılmıştır diyor. Bakalım ek eylem dediğimiz şey neydi? İdi, İmiş, aman dikkat, ise, tır tir ve ken arkadaşlar. Çok nadiren de olsa iken kullanımı var. Söylenenleri büyük bir dikkatle dinlerdi. Dinler idi. Bir. Sonra uygulamaya geçerdi. Geçer idi. İki. Bu safha onun en çok zorlandığı safhaydı. Safa idi. Üç. Uygulama anı onun için bir çileydi. Çile idi. Dört. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Geldim sekizinci soruya. Bu parçada aşağıdakilerin hangisi yoktur diyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Gereklilik kipi, melimalı, emir kipinin olumsuz çekimi. Oba bu ne be, gel gelme falan. Oo zor. Zor. Sıfat fiil tamam, anası mezar dikecekmiş. Artı ır ir ur ür. Basit yapılı fiil tamam, yapım eki almasın ulaşsa bağ fiil demek, zarf fiil demek. Bir öğrenci olarak arak erek bir kere çat Edirne'ye gönderdim. Sakın soluklanma. Soluklanma ifadesi emir kipinin olumsuz çekimidir. O da gitti. Gece gündüz çalış. O da emir zaten, tamam. Aynı zamanda çalış ifadesi basit yapılı bir fiildir. O da güzel. Gibi direktiflerle eğitim vermeye çalışmak ne derece doğru olabilir ki? Her sınavdan başarı beklenilmesine ne demeli? Elbette emeklerin, hmm, tamam. Elbette emeklerin karşılığı verilecekti. Ama böyle baskıyla da olmamalıydı. Malı meli gereklilik kipi, sıfat fiil eki yok. Sıfat fiil eki anası mezar dikecekmişle sınırlı tutulmamalıdır. Bir de ır, ir, ur, ür vardır şifremizde olmayan. Bunu geçtiğimiz derslerde vurgulamıştım. M S D'de sorulmuştu. Haberiniz olsun. Geldik hocam dokuzuncu soruya. dokuz bakalım ne diyor? Aşağıdakilerin hangisi bütünüyle aynı tür ortaçtan oluşmaktadır? Aynı tür ortaç. Oba. Aynı sıfat fiil eki. Gidip, ıp ip zarf fiil geç. Bakalı alaylı zarf fiil geç. Inca ince zarf fiil geç. Sorup geç. Koşan, gülümseyen, bırakılan ve görülen. Oba güzel. Bu tarz sorulara ihtiyacımız var. Aman dikkat, hepsinde aynı fiilimsi eki olsun diyor. Dikkat çekici bir soru. Yukarıdaki diyor altı çizili sözcüklerden hangisi eylemsi değildir? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil, hiçbiri olmasın diyor. Bakalım. Giriştiğimiz iş nasıl iş, giriştiğimiz iş. Tık tık eyvallah bitti. Arkadaşlar yine sıfat fiil sorulacak bu sene. Lütfen ekran görüntüsü alınsın. Bu ses kaydı yapalım. Bir şeyler yapılsın yani. Bir şekilde akılda kalsın. Yine sıfat fiil sorulacak. Cepte kalsın bu sene. Olduğumuzu dık tık yine sıfat fiil. Koyan an en sıfat fiil. Bulmaz derken bulurun olumsuzu. Geniş zamanın olumsuzu. Nokta var. Zaten bunun artık bir eylemsi olma ihtimali yok. Yüklemde çünkü bir yargı belirtiyor. Eylemsi eylem gibi demek. Yargı belirtiyor gibi demek. O yüzden yüklemde aranmamalı. Bulmaz ifadesi geniş zamanın olumsuzu.
Yani burada malzeme sıfat fiil eki falan yoktur. Doğru cevap kesinlikle dört numaradır. İnandığı der nasıl der? İnandığı der. Gayet netti, gayet güzeldi. Bunlara ihtiyacımız var. Peki geldik on bire. Hangisi yoktur diyor güzel. Bu sorular en sıkıntılı sorulardır. Burada tabii ki çözümü zevkli ama sınavda böyle tek tek arayacağın için biraz zaman çalan sorulardır. Bu tarz sorularda en basitiyle başlamak mantıklı olabilir. Mesela sıfat fiili görmek daha kolaydır. Yoksa tat çat diye cevabı yapıştırırsın. Mesela bizim evlatlar işlesin dalları yaprakları, kızıl çiniden olsun aşkımı çizen resim, çizen an en bit. Kaç saniye sürdü? beş saniye falan gitti. Şimdi ben A ile başlasaydım bul bul bul. Tabii ki başlayabilirsin, sorun olmaz ama hızlı çözmek adına bu çok daha mantıklı. Mesela geçişliği bulmak kolaydır. Onu getirmeniz yeter arkadaşlar. Hemen bakalım, mesela onu olsun olmaz. Gözüm gönlüm yoğursun, onu yoğursun. Hah, oluyor. O zaman geçişli de var. Bakın kaç saniye sürdü? En fazla üç dört saniye sürdü. Nettir. Yani soruyu nasıl çözeceğiniz çok önemli. Yoksa bu soru doğru yanlış boş ver gitsin. Devam. Birleşik çekimli fiil diyor mesela. Hemen bakıyorum, olsun da yoktu. Yoğursun da yok yine arkadaşlar. Rüzgar gibi geçmesin bu, bu türkü dolu mevsim diyor. Evet, birleşik çekimli fiil yok. Birleşik çekimli fiil demek mesela yordu demek. Şimdiki zaman hikayesi ya da acak ecekti. Gelecek zamanın hikayesi ya da ırmış, yaparmış, gelirmiş, geniş zamanın rivayeti gibi gibi böyle bir şey istiyoruz. Türemiş yapıl diyor. Yani nerede var hemen bakalım, işlesin diyor. İşlemekten iş, işlemek, işlesin. Tabii ki türemiş yapılı, işten işlemek. Etken çatılı o işlesin, o yoğursun, o geçmesin, o her taraf etken zaten. Doğru cevap kesinlikle denizde olacak. Yani bu sorularda korkmamak lazım. İçinizi ferah tutun arkadaşlar. Binlerce video, onlarca kamp. Bir buçuk milyon olmuş bir kanal. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Onlarca şeyden bahsettik. Yani size yabancı gelecek bir kavram olmamalı. Şu gün, şu dakika itibariyle artık olamaz. Vallahi hocam birleşik çekim deyince ben bir türlü olmamalı. Şu saniyede olmamalı. Oluyorsa kampları bitirmeliyiz. İki çok önemli kamp var yakın zamanda yaptığımız. Bir, sıfırdan paragraf, iki, sıfırdan dil bilgisi bitti. Bu iki kampı bitirmeden asla sınava girmeyin. Sıfırdan paragrafta bütün soru tarzlarını göreceksiniz. Soruları çözeceğiz. Mükemmel bir şey bu. Ödevlendirme yapıyoruz. Sıfırdan dil bilgisinde de inanılmaz detaylar var arkadaşlar. Çok önemli bu. Bu ikisini bitirin. Biraz da yüz örnek serileri falan artık şova şu dakika itibariyle hazır olmalısınız. O yüzden yabancı bir kavram gelmemeli size hiçbiri. Peki hocam geldik on ikinci ve son sorumuza. Hangisinde ek eylem kullanılmamıştır diyor. Planladığımız bir işi yapmak istiyorsak, istiyor isek burada var. Tamam, ona büyük bir aşkla inanmamız gerekir. Olmasa da olur anlayışı inanmamış gönüllerin lafıdır. Dır dir. Devam. Yaz kendisini naza çeken bir bahar gibi görünüyordu. Görünüyor idi. Var. Kavuşmalar ayrılıkla başlar. Meşakkatin sonunda sevinç vardır. Dırdir. Var. Güçlükleri ideallerine esir olmakta bulanlar engellenemezler. Evet, burada herhangi bir ek eylem kullanılmamış. Sürpriz bir ek eylem sorusuna bu sene lütfen hazır olunuz. Ama içiniz rahat olsun. Bu konu denemeleri devam ettiği müddetçe açık kalacak bir konu olamaz. Açık kalacak bir başlık olamaz. Düşünsenize bugün on iki soruda bütün eylem konularını tekrar ettik. Kipi de konuştuk, yapıyı da konuştuk, eylemsiyi de konuştuk, işte çatıyı da konuştuk, ek eylemi de konuştuk. Zaten eylemin beş başlığı var. Tekrar eylemde kip, eylemde yapı, eylemsi, ek eylem ve çatı. beş başlığımız var. beşini de bu soruların tamamında hatırlayacaksınız, gördük.
Görmediğimiz bir başlık yok. Doğal olarak eylem denemesinin hakkını verdik. En ufak bir konu atlanmadı. En basitinden en zoruna en kaliteli sorularla karşınıza çıkmaya çalıştık. İçiniz çok rahat olsun. Bizi bundan sonra sözcük türlerinde yine isim, sıfat, zamir falan bekler. Ondan sonra şöyle bir noktalama yaparız. Şöyle bir cümlenin ögeleri yaparız. Cümle çeşitleri, anlatım bozukluğu derken bütün konuların bir de denemesini yaptık mı ondan sonra şov başlar. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Sindire sindire gidiyoruz. Hiç acelemiz yok. Doğru adrestesiniz. Türkçe ve Edebiyat. Ben de bol bol video atmaya devam. Bugün edebiyata iki video attım arkadaşlar. Bir on üçte bir de on yedide. Elimden geldiği kadar iki, üç, dört, beş kasabileceğim kadar kasacağım. Bazen bir, bazen iki ama mutlaka elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım. Zaman zaman rehberliklerle de yanınızda olmaya gayret ediyorum. İçiniz çok rahat olsun arkadaşlar. Bu arada kırk dokuz gün kampını mutlaka bitirin. kırk dokuz gün kampı kesinlikle bitsin. Bu soruları kesinlikle görün. Gerçekten benim içim gidiyor yani şu açtığım zaman. Çünkü burada soru tarzı var. Yanında örnek sorular var. Aman Allah'ım test var. Gönder gitsinler var falan derken mutlaka bitmeli. kırk dokuzu kesinlikle bitirin. Edebiyat denemelerini mutlaka bitirin. Kesinlikle. Sonra edebiyat soru bankası var yanında. Soru bankası bitmeli. Konu anlatımına bakılmalı. Yani üç dört beş kitap bitmeli. üç dört beş kitaptan kastım sıfırdan dil bilgisi paragrafı da buna katabiliriz. Bir beş kitap falan garanti cepte olsun. Görmediğiniz şey kalmasın. Kafalar rahat girelim arkadaşlar. Tamam. Sınavda asla sürpriz bir soru görmek istemiyoruz. Bunu kaldıramayız. Böyle bir şey olamaz. İnşallah. Şimdiye kadar olmadı. Bu sene daha da biliyorsunuz videoları artırdık. Daha da kitaplarla karşınıza gelmeye başladık. Farklı farklı formatlarda değişik kamplar yaptık. Bu sene geçen senelerde yaptığımızı ikiye üçe katladık arkadaşlar. Hem video sayısı noktasında hem abone artışı noktasında inanılmaz ilerliyor kanal. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Yarın bambaşka bir videoda karşınızda olacağım. E yarın görüşmek üzere. Haydi kolay gelsin.